Değerli izleyenler, Srebrenitsa'da işte geldik. Arkamda tam 71 can, 71 ceset görüyorsunuz şu anda. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. İlginç olan şu ki aileleri daha yeni gördü onları. Aileleri işte tabutların başında ağlıyorlar maalesef. Yarın bir cenaze merasimi olacak burada. İşte görüyorsunuz Müslümanlar çocuklarına, 1 yaşında çocuk bile var. 1 yaşında, 3 yaşında, 5 yaşında, 7 yaşında çocukların cesetleri var burada. Öyle durum ki 2-3 kişi tabutları parmaklarıyla taşıyor. Yani anlatılacak gibi değil. Şu ana kadar çok yorulduk, çok zahmet çektik gelene kadar ama buraya geldiğimizde her şeyin daha farklı olduğunu görmüş olduk. Dolayısıyla çok üzgünüz. Yapacak bir şey yok. İşte arkada gördüğünüz gibi insanlar cenazelerini almak üzere ve yarın defnetmek üzere buraya gelmişler. Kadınlar ağlıyorlar. Görüyorsunuz. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Yapacak bir şey yok. Elden bir şey gelmez ama işte İslam'ın sancağı için bu yeşil